Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Rottweiler videosuyla daha beraberiz. Geçen hafta bahsetmiş olduğum bu çip olayını ve kuduz aşısı olayını yaptırdık. Şunlar yeni karneleri hepsini. Şimdi şu kuduz aşısı karnesi işareti, şu barkodu bu şekilde. Bunlar da yeni karneleri. Aynı zamanda ev hayvanı pasaportu diyor. Bunlar zorunlu oldu. Kedi, köpekte. Hepsinin çiplerini taktırdık. Çip zaten siz yaparsınız yapamazsınız bilmiyorum da tarımda veya veterinerler yapıyor. Enseye, deri altına yerleştiriliyor. Bunların nüfus kağıdı gibi bir şey oluyor. Dur kızım. Bunun ismi de <laughs> artık <laughs> Zeyna oldu. Adını da Zeyna olarak karar verdim. Pasaportu falan da yapılacak. İsim vermek gerekiyordu. Şimdiye kadar da bir isimle çağırmadık. Bundan sonra Zeyna diyeceğiz buna. Ateş. Tripodun da bu arada azizliğine uğruyoruz. Bir ara verelim. Videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunlar yine birbirlerinin sevgisini böyle belli ediyorlar. Çok seviyorlar birbirlerini. Çok. Heh, öyle kavga ederek sevin. Magnum. Gel kızım gel. Kızıma bak kızım. Şimdi birbirlerine şimdi böyle sevdiğin zaman da acayip kıskanıyorlar. Tripodla çekemeyeceğim ya. Zeyna. Şimdi Magnum, Zeyna, Ateş ve Barut oldu. Ama Magnum maşallah gerçekten de çoğu erkek rotu bozar derler ya, o türden oldu. Güzel boylu, kasalı, kafa yapısı falan maşallah. Daha hiç doğum yapmadı. Bunun da bir etkisi var. Bakımın da bir etkisi var. Köpek iri oldu.
Onu da inşallah yavrularından alacağız. Ateş. Ateş. Oğlum. Çip mi takıldı lan sana? Ha? Sana çip mi takıldı? Ha? Dişlere bak, dişlere, dişlere, dişlere. Dişlere bak, dişlere. Bakayım şu dişlere. Şu dişlere bakayım bu dişlere. Batırıyor beni bu Zeyna. Daha çok heyecanlı yavru. Herhangi bir eğitime de şu anda gelmediği için durdan anlamıyor. <laughs> Kızım. Magnum. Magnum. Bu da sert mizaçlı bir dişi. Bugün hava daha serin. Kemik kaynatmadım ama bunlara hazır makarna yap verdim. Mamalarını da vereceğim. Kuru mamalarını da. Bugün de böyle geçireceğiz. Hı. Şuna bak, şuna şuna. Hiç bir dakika durmuyor. Hiçbir dakika durmuyorsun. Hiçbir dakika batırıyorsun üstüm başım. Hiçbir şey bırakmıyorsun ya. Zeyna. Zeyna. Kızım. Bunu da gençlik aşısının ikincisini de yaptık. Bir 3 ay sonra bunda kuduz aşısı var. İç dış paraziti zaten yapıyoruz. Bunda gençlik aşıları tamam olmuş oldu. Bugün hepsi bir arada hallettik. Magnum da bu arada dışarıdaki arkadaşı <laughs> kesiyor. Sınırlara yaklaştırmıyor. Kim o kızım? Kim o? Kim o ha? Kim var? Kim var? Ha? Oo. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.